Bu stüdyoyu hatırladınız mı? Beni görmeye alışık olduğunuz stüdyo. Aranjman müzik yapmak istiyorum bu sefer. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sezen Aksu'nun Düğün ve Cenaze albümüne gitmek istiyorum. O albümde Sezen Aksu'yu hayal kırıklığına uğratmıştı. Pek de beklenen bir tiraj yakalayamadı. Niye? Çünkü o da hayran portföyünü, hayran profilini hayal kırıklığına uğrattı. Ne yaptı? Hali hazırda var olan besteler üzerine Türkçe sözler yazdı. Meral Okay ile olsun, Pakize Barıştay'la olsun. Sen koskoca beste fabrikası Sezen Aksu'sun, başkasının hali hazırda var olan parçalarına Türkçe sözler yazmak yakışır mı sana dediler. Ee... Neyse, bu albümde Goran Bregoviç'in bir parçası var. Onun Bijelo Dugme yani Beyaz Düğme diye bir grubu vardı. A I Ti Me Iznevjeri parçası vardı Goran Bregoviç'in de. Pakize Barıştay'la birlikte Türkçe sözler yazmışlar. Gelin bakalım bu Türkçe sözler nelermiş, hep birlikte göz atalım. Kasım Yağmurları. Bu halini çok seviyorum ve paradoks var bu şarkıda. Yalancı beni de aldattın diyor. Yani herkesi aldattığın gibi beni de aldattın, helal olsun mu demek istiyor, yoksa benim gibi bir kül yutmazı da aldattın, alacağın olsun mu demek istiyor. O tamamen beynimizi ısıtan sıcacık bir paradoks. O zaman A I Ti Me Iznevjeri'nin Türkçe versiyonunu dinleyelim. Kasım Yağmurları. Hazirandayız ama sen Kasım farz et. Hani öyle olmasa da sen öyle farz et, bakarsın umduğundan iyi geçer yaz diyor ya Sezen ablamız. Şarkısını söyleyeceğimiz kişinin şarkısına gönder. Hazır. Başlayalım. Natural gireceğim. Artık sen eski sen değilsin. Uzaksın. Beatbox'ta da sınırları zorluyorum. Maşallah bana. Uzaksın. Bu çekilen, sakınan sensin. Omuzlarımda dünyanın bütün acıları, ıslatıyor beni ağır Kasım yağmurları. Ben ne haldeyim? Es görmüyorsun.
Sen acılara değmiyorsun. Bu albümde de Sezen Aksu'ya en çok yakıştırdığım geri vokal Işın Karaca'ydı. Duydum ki başkasına cömertsin. Bu yabancı kucaklarda sıcaksın. Herkese gülen ama sana somurtan, uzaklaş oradan, kaç oradan.
Eğildi bedenimden buğday başakları, matemim var söndürün ışıkları.
Bu da Işın Karaca'nın o dönemlerdeki sesi. Toyken böyle çıkıyordu sesi. Kim yaşıyor böyle?
Yaslı aşkları
Kim böyle durur ihanetlere karşı?
Kim döküyor bu kadar gözyaşı? Yalancı, beni de anlattın.
Yalancı, beni de aldattın. Bu da elektro gitar wah pedalı efekti. Yıllar üzerimden, üzerimden değil canım benim, üzerimden, üzerimden geçer. Her gün öncesinden daha beter. Çalmıyor artık kapımı tanıdık yüzler. Kırlangıçlar gitti, bitmiyor güzler. Ne bahar kokuyor,
ne sümbüller.
Sormaz oldu artık hatrımı ümitler. Kim böyle sabır
üstüne sabır ekler? Yalancı, beni de anlattın.
Bravo Işın Karaca, yalancı, beni de aldattın. İhanetlere karşı
kim döküyor bu kadar gözyaşı? Yalancı, beni de anlattın.
Yalancı, Beni de aldattın. Şimdi genizli sesimle burayı Boşnakça okuyacağım.
Ay ti me iznevjeri. Ay ti me iznevjeri.
Aman oy. Sizi seviyorum.